Ve e, sevgili başkanımız, değerli büyüğümüz Kaya abi, Kaya Öz'ü konuşmak için buraya davet ediyorum.
Değerli üyelerimiz, saygıdeğer misafirlerimiz, yönetim kurulum ve şahsım adına hepinize hoş geldiniz der, saygılar sunarım. Bugün buraya derneğimizin ikinci bahar şenliği için toplanmış bulunuyoruz. Görüyorum ki hepiniz buradasınız ve duyarlılığınız için çok teşekkür ederiz. Böylesi bir kır yemeğinde buluşmamızın amacı tanışıp kaynaşmak, duygu ve düşüncelerimizi paylaşmak, aynı zamanda dolayısıyla, dolayısıyla eğlenmek, eğlenirken de bize yakışır şekilde davranış göstermek. Değerli dostlar, biz her geçen gün her şeye rağmen çoğalarak büyüyoruz. Yurt içinden, yurt dışından ve komşu köylerden üyelik başvuruları devam etmektedir. Daha önce biz yetmiş dört kişiyle başladık. Bugün sayımız yüz otuz beştir ve bu sayının artacağından da eminiz. Sevgili gençler, genç demek gelecek demek. Bu anlamda sizin enerjinizden yararlanmak istiyoruz ve desteğinizi bekliyoruz. Yani siz gençler bizim geleceğimizsiniz. Değerli Çataklılar ve kendini Çataklı hissedenler, çağımızın teknoloji ve bilişim çağı olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu anlamda dernek sitemizi kurduk. Bundan sonra her türlü duyuru, ilan ve haberleri site üzerinden yapacağız. Sitemize üye olmanızı, duygu ve düşüncelerinizi paylaşmanızı istiyoruz. Aynı zamanda öneri ve desteklerinizi bekliyoruz. Değerli dostlar, biliyorsunuz ki dernekler sivil toplum örgütleridir ve aidatlarla, bağışlarla ayakta kalır, gelişir. Derneğe yapılan her türlü hizmet hepimize hizmet olarak geri dönecektir. Bu anlamda hem derneğe hem sitemize desteklerinizi bekliyoruz. Bu arada duyarlılık gösteren bazı kişilerin ismini okumak istiyorum derneğimize destek bağlamında. Almus Kınıkköy'ünden Servet Taşbaş. Bu aynı zamanda Kıraç'ta e, iş adamlarından birisi. Derneğimize bilgisayar bağışlamıştır. Efendim, bu arada yine köyümüz Köyümüzden, Almanya gurbetçilerinden Aşur Güzel bir televizyon bağışı yapmıştır. Bunlara huzurunuzda teşekkür ediyorum. Yine bu arada dernek sitemizi kurup yayınlayan sevgili İlhan Özdemir genç öğretmenimize teşekkür ediyoruz. Değerli halkım, yönetim kurulları ve başkanları geçicidir. Kalıcı olan dernektir ve halktır. Halkın menfaatlarıdır. Derneğimize ve geleceğimize sahip çıkalım. Değerli üyelerimiz ve misafirlerimiz, dönüşümüz saat on dokuzdur. Lütfen içkili araba kullanmayalım. Gerekirse bu konuda yardım isteyelim. Evimize huzurlu ve mutlu dönelim. Bir başka bahar pikniğinde buluşmak kaydıyla hoşça kalın, iyi eğlenceler.